Bir yaralanma veya zorlama sonrası iskelet sisteminde herhangi bir bölgenizde oluşan şikayetlerin kırığa bağlı olup olmadığını nasıl anlayacaksınız? Genellikle iskelet sistemindeki şikayetler ağrı veya şişlik olarak kendilerini gösterirler. Peki bu şikayetin bir kırığa bağlı olup olmadığını anlayabilir misiniz? Bunun için size birkaç ipucu vermek istiyorum. Kırıkların önemli bulgularını özetleyecek olursak şu şekilde sıralayabiliriz. Yaralanan bölgede şişlik, şekil bozukluğu, dokunmayla hassasiyet, hareketle ağrı veya hareketlerin kısıtlanması kırıkların genel ortak özellikleridir. Kırığın ciddiyetine göre kırığın belirtilerinde de farklılıklar olacaktır. Yüksek enerjilerle oluşmuş kırıklarda genellikle kırık çok da yer değiştireceği için ilgili bölgede şekil farklılıkları hızlıca gelişmiş olabilir. Örneğin düşme sonrası elinizi yere koydunuz, birden el bileğinizde ağrı gelişti. Elinize baktığınızda burada öne ya da arkaya farklı bir yöne doğru belirgin şekil bozukluğu gördüyseniz, çok hızlı bir şişlik oluştuğunu fark ettiyseniz bu bölgede kırık olma ihtimalinin yüksek olduğunu aklınızda bulundurmalısınız. Tabii ki kırıkların en önemli ve en sık yakınmalarından biri de ağrıdır. Ağrılar yaralanma sonrası çok hızlı bir şekilde gelişebileceği gibi zaman zaman daha az yer değiştirmiş kırıklarda, halk arasında çatlak olarak bilinen durumlarda aradan bir süre geçtikten sonra da ortaya çıkabilir. Yine bir basit düşmeden örnek verecek olursak, düşme sonrası hızlıca kalkıp hayatınıza devam ettiniz ancak işten eve döndükten sonra el bileğinizde ya da dirseğinizde ya da kolunuzun omuzun yakın bölgesinde giderek artan bir ağrı ortaya çıktı. Bunun kırıkla ilgili olup olmadığını sizin anlamanız muhtemelen çok zor olacaktır. Ama yine de ilgili bölgeyi kısa bir süreliğine hareketsiz bırakmak, ağrıyı giderip gidermediğini anladıktan sonra hekime başvurmak size zaman kazandırabilir. Yaralanma sonrası ağrılı bölgede hareket kısıtlılığının da gelişmesi özellikle ekleme yakın kırıkların işaretlerinden biridir. Şikayet oluşan bölgenin hareketsizleştirilmesi profesyonel bir görüş almadan önce ilerleyici hasarın önlenmesi açısından çok önemli. Bunu yaparken basit bandajlardan, askılardan faydalanabileceğiniz gibi özellikle yük taşıyan bacak, uyluk gibi bölgeler için yük vermekten sakınmak yapabileceğiniz en iyi şeyler.